Evet, bugün ikinci temamız çocuk ve gençlik hakları. İlk olarak Nirengi Derneği'nin yürüttüğü Çok Geç Olmadan İstanbul projesini sizlere tanıtmak istiyorum. Derneğin direktörü ve proje koordinatörü İdil Türkmen Ayaydınlı bizimle birlikte olacak. Ortaokul ve lise gençliğine yönelik istismar, akran zorbalığı ve flört şiddetine karşı bütüncül bir çalışma yürütmek üzere yola çıktı Nirengi Derneği. Ve biraz önce söylediğim gibi çalışmalarında da ikinci yıl. Şimdi ben de sormak istiyorum İdil Hanım'a. Bir daha şöyle tekrarlamanız ya da aktarmanız gerekirse bir hatırlatma da olur. Ya da yeni katılımcılarımız için ya da ilk defa bu projeyi öğrenecekler için tam olarak ne ifade ediyor, neyi anlatmaya çalışıyor bu proje? Nasıl bir mekanizma öneriyorsunuz bu ciddi soruna, sizden dinleyelim.
Çok teşekkürler. Evet, geçen sene de bir aradaydık. Biz 2018'den bu yana Sabancı Vakfı desteğiyle İstanbul'da dezavantajlı bölgelerde öğretmenlere, okul idarecilerine başta olmak üzere az önce bahsettiğiniz gibi istismar, akran zorbalığı, flört şiddeti başlıklarını içeren Pozitif Gençlik Gelişimi programını aktardık. 3400'ün üzerinde öğretmene ve idareciye ulaştık. Bu model Bronfenbrenner'in sosyoekoloji modeline dayanıyor. Şöyle bir gözümüzde canlandıracak olursak bunu, aslında bir taşın suya atıldığını düşündüğümüzde onun etrafında gelişen halkaları canlandırabiliriz. Çocuk merkezde, çocuğun hemen üstünde okul ve aile var ve onun üzerinde de çocuğun bir şiddetle veya bir istismarla karşılaşması durumunda muhatap olacağı kurum ve kuruluşlar var. Tam olarak da bizim pozitif gençlik gelişimi eğitimimizde bu modeli temel alıyor. Bunun dışında standart operasyon prosedürü adını verdiğimiz bir prosedür geliştirdik. Bu prosedür idareci veya öğretmen okulda yine mağdur bir çocukla karşılaştığında çocuğu ikincil travmalara yol açmadan en kısa sürede adli süreçte nasıl buluşturacağını aslında ortaya koyuyor. Tabii ki de bu prosedürü gerçekleştirirken, geliştirirken ilgili kurum ve kuruluşlar, yani kimdir bunlar? Kolluk dediğimiz polis, jandarma, aile çalışma sosyal hizmetler, baro, Sağlık Bakanlığı gibi çok çeşitli aktörlerle çeşitli paydaş toplantıları ve atölye çalışmalarıyla ortaya çıktı bu program. Burada esas olan şey aslında öğretmenin yalnız kalmaması, bu kurum ve kuruluşların desteğiyle süreci ilerletebileceği bir format oturtmaktı.
Şimdi burada geçen yıl da konuşmuştuk zaten ama tekrarlayalım. Bu projenin en önemli unsurlarından bir tanesi okul temelli olması. Yani istismar, taciz ya da işte zorbalık, şiddet kullanımı varsa bunu yerinde, yani okulda tespit ediyorsunuz ve yine okulda müdahale süreci ya da müdahale demeyelim ama sorunun çözümü aşaması gerçekleşiyor. Bu nedenle okul yönetiminin, öğretmenlerin çok büyük rolü var. Belki bunu biraz açabilir misiniz? Bu proje sayesinde öğretmenler ve yöneticiler, okul yöneticileri açısından ne gibi süreçler yaşanıyor? Onlara ne gibi sorumluluklar düşüyor? Bunu biraz detaylandıralım.
Elbette çok da güzel, çok önemli bir nokta. Bu pas için çok teşekkür ederim ayrıca. Çünkü şundan dolayı aslında Türk Ceza Kanunu 279 ve 280. maddeler çocuğu korumakla yükümlü olan kişilere bir bildirim zorunluluğu getiriyor. Ancak uygulamada çeşitli sebeplerle bunun uygulanamadığını görebiliyoruz. Nedir bu sebepler? Öğretmenin kendi güvenlik kaygısı olabiliyor. Okulun reputasyonu düşünülebiliyor. Aile değerleri, toplumun değerleri düşünülebiliyor ve bu sebeple aslında çocuğun yararına olduğu düşünülerek bu durumlar gizli kalabiliyor. Ancak elbette ki bu durumların gizli kalması hiçbir şekilde çocuğun yararına olabilecek olan bir süreç değil. Ancak adli sürece intikalin, okuldan bu sürecin emniyete giden yolunda standart operasyon prosedürünün uygulanması çocuğun travmasının ikincil travmalarını görmeden bir an önce koruma altına alınmasını sağlıyor. Bu boyutuyla bu programın öğretmenleri yalnız bırakmıyor olması oldukça önemli.
Şimdi diğer taraftan da tabii öğretmenlerin sizlere aktardığı tecrübe de çok önemli. Biraz önce videoda da izledik. Öğretmenlerle yüz yüze eğitimler, konuşmalar yaptınız. Özellikle öğretmenlerin aktardığı ve sizin çarpıcı bulduğunuz örnekler ya da tecrübeler neler? Son olarak onları da paylaşırsanız çok daha somutlaştırmış olacağız projenizi.
Evet, tabii ki. Aslında etkiyi ölçmek için en güzel araç katılımcıların kendi sözcükleri ve dediğiniz gibi videoda da bunlara yer veriyoruz. Bize de en sık gelen videoda yer almayan konulardan bir tanesi hayıflanma durumu. Yani meslekte 20. yılını bitirmiş olan bir öğretmenimiz veya mesleğe yeni başlamış olan bir öğretmenimiz bu eğitimi ne kadar geç aldım, kim bilir kaç tane çocuğa ne kadar farklı şekilde yardımcı olabilirdim Bu noktadaki hayıflanmaları aslında en belirgin olan konu ve de programın arkasından tabii ki bizim izleme değerlendirme süreçlerimiz geliyor. Yani kaç tane çocuk adli süreçlerle buluştu, kaç tane çocuk işte nasıl bir yapı içinde devam ediyor gibi. Buralarda da eğitimin öğretmenlerin kendi özgüvenlerine katkısıyla aslında geri durdukları konularda aktif rol aldıklarını görüyoruz. Hem sözlükleriyle hem aksiyonlarıyla aslında programdan nasıl faydalandıklarını göstermiş oluyorlar. Bir de ben geçen sene de paylaşmıştım aslında. Biz ölçme değerlendirmeye elbette ki çok önem veriyoruz. Ve bu programda da 2018 yılından bu yana ön test son test uygulaması yapıyoruz öğretmenlerimizle. 2018 ve 2019 verilerini ortaya koyduğumuzda istatistikler bize ön testte bilgi ve farkındalık düzeyinin %4 civarında olduğunu ve eğitimin ardından %96'ya yükseldiğini söylüyor. Bu başarı gerçekten hani hem öğretmenlerimizin kendi sözcükleri hem istatistikler doğru yolda olduğumuz inancımızı kuvvetlendiriyor. Ben sözümü bitirmeden önce Sabancı Vakfı Mütevelli Heyeti'ne bize şans verdikleri için ve de Sabancı Vakfı ekibine de 2018 yılından bu yana eşsiz bir yol arkadaşlığı sağladıkları için çok teşekkür etmek isterim.
Çok teşekkür ederiz İdil Hanım. Gerçekten bu projeniz özellikle bugünlerde şu pandemi sürecinde eğitimin ön plana çıktığı şu günlerde çok büyük fark yaratacak ve gerçekten çok değerli bir proje. Katılımınız için biz de size teşekkür ediyoruz.